Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bir çocuk deneyleri videomuza daha hoş geldiniz.
Evet.
Şimdi yeni bir deney yapacağız. Çok güzel olacağına eminim.
Evet.
Heyecanlı mıyız?
Evet. Evet. Çok.
Evet, bakıyoruz malzemelerimize.
Yap
Burada küçük böyle çok tatlı kalp gözlü bir kedicik var. Biblo, küçük bir biblo. Burada yanında yapıştırıcı ve gördüğünüz bir mıknatıs.
yapıştırıcı. Mıknatıs.
Burada da suyumuz hazır.
Su.
Bakalım neler ortaya çıkacak. Aa, en önemlisi ateşi unuttuk.
Evet.
Evet. Şimdi onları yapalım.
Yapalım. Evet.
Şimdi kapağını bir açalım suyumuzun.
Evet, açıyoruz. Açtık.
Evet, kapağını açtık.
Evet, şimdi ataşları içine atacağız.
Yok, ilk önce onu atmıyoruz.
Ne yapıyoruz?
İlk önce yapıştırma işlemini yapıyoruz.
Aa evet, unuttuk.
Ben yapıştırayım. Şu anda Japon yapıştırıcımızı açmaya çalışıyoruz arkadaşlar ama açılmıyor.
Evet. <laughs> Çok zor. Ben açayım mı?
Çünkü Japon olduğu için yapışmış.
Evet.
Evet, açıldı.
Evet.
Nihayet açıldı. Oley. Evet. Şimdi buraya sürüyoruz birazcık.
Yapıştıralım. Aa, yapışıyor.
Ya geldi. Çok güzel.
Evet.
Harika oldu.
<laughs>
Bakın.
İlk.
Evet, bunu da böyle yaptıktan sonra hemen ağzını kapatmamız lazım ki Japon yapıştırıcısı kurumasın.
Kurumasın.
Ve bunu bu, bu buraya yapıştırıyoruz.
Oyuncağın altına yapıştıracağız. Bakalım olacak mı?
İyice yapıştırmamız lazım.
Evet, öyle dursun.
Ben yapışacağını zannediyorum.
Öyle dursun.
Büyük bir şekilde
Evet, çok güzel oldu.
şöyle sıkı üflüyoruz. Üflüyoruz arkadaşlar.
<laughs> Olacak bence.
İnşallah olur. Ama sanki olma, oldu mu ya?
Kuruyunca bence olacak. Baba dondu galiba. Evet. Yapıştı.
Dondu yapıştırıcı. Evet, şu anda yapıştırdık. Küçük minik kedimize bakın. Altında bu şekilde yapıştı.
Evet.
Şimdi içine direkt olarak atalım.
Şimdi içine atacağız. Evet.
Onu değil, ilk önce kediyi, evet.
Kedi mi? Ha, ama bunu atacağız. Kedi altına.
Yok, ondan sonra yok, ilk önce kediyi atalım.
Niye?
At.
Ha? Tamam. İçinde şu an kedi.
Şu anda kedi içinde. Evet.
Düştü. İçine ateşi de var.
Ataşı da at.
Gidiyor.
Kapat bakalım ağzını.
Ne oldu şimdi? Dur.
Şöyle sıktığımız zaman yukarı çıkamaz. Demin çıkacaktı, çıkamadı.
Çünkü ilk önce ateşe atmamız lazım ben dediğim gibi.
İlk tamam, o zaman öyle deneyelim. Ataşı çekelim onun içinden.
Tamam.
Alabiliyorsun eğer.
Nasıl alacağız?
Dur, suyunu boşaltayım, ben getireyim hemen.
Two thousand years later.
Baba şimdi boşalt.
Şu an evet boşalttık.
Evet. Bir daha ilk önce.
Çıkarttık içinden ataçla küçük kedimizi.
Evet. Şimdi ilk önce bakalım olacak mı bu sefer?
Şimdi Melis'in dediği gibi yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Deniyoruz.
İçine sokalım. Evet gitti.
Gitti.
Şimdi, şimdi İpek kedi at. Evet. Dur şimdi. Kapatalım. Böyle yapmamız mı gerekiyordu? Nasıldı?
Buradan sıktığımız zaman bunun böyle küçük kedinin yukarıya doğru çıkması lazım.
Nasıl ya?
Herhalde biz kediyi çok hafif kullandık. Birazcık daha ağır olması gerekiyordu. Kendini yukarı çıkartması gerekiyordu.
İçinde baba duruyor.
O kedi yerine herhalde daha büyük bir başka bir figür kullanabilirdik.
Evet.
Bu şekilde oldu. Aslında normalde bastığımız zaman böyle yukarı çıkıyor. Ondan sonra ataçı aşağıda gördüğü için onu gidiyor, yakalıyor, yapışıyordu. Ama şu anda onu gerçekleştiremedik galiba.
Değişik oldu ya. Bu ne baba? <laughs>
Ters çevir. Ya sonunda böyle oluyordu. Deneyin sonunda böyle oluyordu.
Böyle.
Deneyin başında değil de deneyin sonunda ataçı gidip mıknatıs tuttuğu için, onu çektiği için bu şekilde dipte tutuyordu. Herhalde biz kediyi ufak kullandık Melis.
Evet ya.
Neyse.
Olsun şu an.
Bu deneyimizi de böyle sonuçlandırdık.
Böyle de
Bir başka deneyde görüşürüz o zaman diyelim.
görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.